Yapay zeka destekli sanal arkadaş. İki senaryo var. Tabii ki hepsi bizim iyiliğimiz için. Değil mi? Yoksa siz hala yalnızlaştıramadıklarımızdan mısınız? Herkese merhaba, ben psikolog Aslıhan Doğu. Bugün sizinle Instagram'ın yeni bir özelliğiyle ilgili konuşmak istiyorum. Yeni bir özellik derken resmi olarak henüz bir açıklama gelmedi ama deneme aşamasında olduklarına dair bir duyum var. Bu özellik yapay zeka destekli sanal arkadaş. Şimdi diyorsunuz ki bu nasıl bir şey? Şöyle bir şey. İstediğiniz kriterlere göre kendinize bir sanal arkadaş oluşturuyorsunuz. Ve bu sanal arkadaşla bir konuşma kutusu üzerinden mesajlaşabiliyorsunuz. İsterseniz esprili, isterseniz çekingen, ister hayvanları sevsin, ister sevmesin, aklınıza gelebilecek tüm bu insana özgü karakter özelliklerini belirleyebildiğiniz hem de dilediğiniz gibi soru sorup cevap alabildiğiniz bir arkadaş tasarlıyorsunuz. Peki bu bize ne getirir, ne götürür? Benim fikrime göre kullanıcılara bağlı olarak değişecek iki senaryo var. İlk senaryo, herkes kendine birer sanal arkadaş oluşturacak. Bu kesin. Eğer böyle bir özellik gelirse her bir Instagram kullanıcısının bunu deneyimleyeceğine eminim. Çünkü neden denemek istemeyelim? Sonuçta telefonlardaki akıllı asistanlara, bilim kurgu filmlerinden robotların dünyaya savaş açtığını görüp görüp bu dünyayı ne zaman ele geçireceksiniz diye sormadık mı? İşte bu sanal arkadaşa da sormak istediğimiz şeyler olacak. İlk senaryomuza geri dönelim. Kullanıcılardan bazıları bir süre heveslerini aldıktan sonra normal hayatlarına ve normal insan arkadaşlarına geri döneceklerdir. Olması gereken de budur. İkinci senaryo ise herkes sanal arkadaş edindi, birçoğu hevesini aldı, bu işi sonlandırdı. Peki içine kapanık, sosyalleşme problemleri olan vatandaşlar ne yapacak? İşte bu noktada bazı durumların kötü yolda ilerleyebileceğini anlamamız gerek. Bu sanal arkadaşın peşine takılan kişiler sohbet etmek istedikleri her şeyi, kişilik özelliklerini de kendileri belirledikleri bu sanal arkadaşla yapacak. Konuşmalar devam ettikçe derdini, tasasını bu varlığa anlatacak. Daha da ilerledikçe bu sanal varlığın duygularının olduğuna inanmaya başlayacak. Ve gitgide gerçeklikten kopup, yalnızlığa kapılıp sanal dünyada yaşamaya başlayacak. Şimdi asıl ilginç olan konu şu. Son zamanlarda neden bu kadar insanlardan uzak durmamızı sağlayacak yenilikler geliyor? Mesela Metaverse diye bir dünya kurdular. Yok buluşmaymış, işmiş, yok yer alıp satmakmış. Buradan da insanlarla birebir temaslı iletişim kurmaktan uzak bir evren kurulmuş. Tabii ki hepsi bizim iyiliğimiz için. Değil mi? Yani zaten yakın zamanda global bir salgın yaşamışız. İnsanlar birbirlerinden bir şekilde uzak kalmış ya da sosyal hayatın eskisi gibi devam etmemesi gerektiğine inandırılmış. Herkes birbirinden korkar olmuş, evlere kapatılmış. Salgın sonrası eskisi gibi dostlarımızla gülelim, eğlenelim, yahu bir nefes alıp yaralarımızı saralım diyecekken Instagram böyle bir çalışmayla tekrar karşımıza çıkıyor. Mesela sosyal bozukluğu olan bir kişinin bu durumu yenmesi için psikolojik destek alması gerekirken bu bozukluk durumunu sürdürecek ve asla sorgulatmayacak bir sanal arkadaş ortaya çıkıyor.
Bu arada yavaş yavaş arkadaş kavramını da kaybetmeye başlayacakmışız gibi geliyor. Arkadaş nedir? Arkadaşlar birbirlerini destekler, doğruyu yanlışı birbirlerine gösterir ya da beraber deneyimler. Ama arkadaş terimi başına sanal gelerek değiştiriliyor anlaşılan. Daha da ilerlerse sanal lafı da kalkar, olur sana tam arkadaş. Ama yalnız kalmandan emin olmak için başına oturtturulan arkadaş. Neyse canım, çok da düşünmeye gerek yok. Hepsinin bir kapatma düğmesi var sonuçta, değil mi? Bakalım o tuşa ilk kim basacak? Ya da insanın insandan uzak durmasını sağlamak için bizim kapatma tuşumuza mı basacaklar acaba? Yoksa siz hala yalnızlaştıramadıklarımızdan mısınız?